Haydi gelsin kızlar.
Kübra.
Hello kızlar, ben geldim.
Gel bacım, hoş geldin.
Merhaba.
Hoş geldin canım Melika ben.
Kübra, ben de memnun oldum.
Hoş geldin.
Merhaba.
Ne kadar güzel bir kız.
Yağmur.
Herkese merhaba.
Aşkım merhaba. Kız önce insan bacılarına gelir selam verir.
Çok haklısın, özür <laughs> Merhaba.
Bacıda hiç takım ruhu yok. Kız önce insan gelir takım arkadaşıyla selamlaşır.
Bacısında yokmuş.
Ve mavi takıma bir arkadaşınız daha geliyor. Elena.
Vay be, mavi takımı yeniden inşa ediyor.
Merhaba kızlar.
Merhaba tatlım.
Selam. Selam Elena.
Ay güzel kızlar.
Ay,
Aman tanrım, bütün güzeller bu takımda. Allah Allah illallah. Mr. K gibiyiz. Kız güzellik yarışması gibi.
Kırmızı takımı hiç bekletmek istemiyorum.
En son çıkar diye.
Ve kırmızı takıma Selver dahil oluyor.
Selver. İsmi de güzel.
Bacım yol yakınken dön, gelme kız buraya.
Hoş geldin.
Kız yol yakınken dön dön.
Takımımıza hoş geldin. Artık çok geç onun için.
Çünkü gerçek takım burada.
Dilşah sana rakip geldi takım içi.
Bunlar kendileri demirbaş sanıyorlar kendilerini.
Biz değil hayatım, onlar dediler.
Ben geldim kızlar.
Merak etmeyin, göreceksiniz.
Şimdi size yeniden modayı öğreteceğim, hiç merak etmeyin.
Ablan star.
Ay bravo. Mavi takım işte.
Hangisini yollasak sırada?
Aa, herhalde bacım. Hepsini harcayın.
Biz bizi yollayacakların hepsini gönderdik canım daha önceden.
Hadi bakalım. Ben yoktum aşkım, o yüzden göndermişsiniz.
Kübra, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hızlı bir giriş yaptın.
Biz burada çok hızlı gidenleri gördük.
Modayı yeniden öğreteceğim size dedin.
Evet.
Hızlı gelen hızlı gider.
İddialı olduğun için seni tebrik ediyorum.
Rica ederim.
Kübra kaç yaşındasın?
25 yaşındayım, stil danışmanıyım. Moda ile ilgileniyorum. Baktım bunlar bir şey bilmiyor. Ben de dedim geleyim de öğreteyim bari. Altın getirmeye geldim buraya. Başarı
Herhalde bacıma altın getirmiş.
Evet kızlar başlayın.
Bence sen önce göster sonra konuş.
Aşkım,
İpek Nur gibi olma, tamam mı? O zaman bekle, göster sonra konuş.
Göstereceğim.
İlk baştan bunları söyleme, pişman olursun.
Yağmur, senin buraya gelme amacın ne?
Benim buraya gelme amacım izledikten sonra fark ettim ki birazcık bir enerji eksikliği var ve ben aslında güzelliğin bir bakıma enerjiyle de geleceğini açıklamak için ve göstermek için buraya geldim. Çünkü birazcık da pozitif olması gerektiğine inanıyorum.
Evet, doğru. Pozitif.
Ben sevdim.
Ben de sevdim.
Vallahi sevdim.
Pozitif enerji aldım bak. Aynen.
Diğerinden almadım.
Her zaman.
Ben sizden çok aldım ya. Ben sizden çok aldım gerçekten.
Elena hoş geldin.
Merhaba, ben Elena, 25 yaşındayım.
Kendime güvenince güzelim ve style tarzımı bütün Türkiye'ye göstermek istiyordum.
Selver, seni buraya getiren şey ne oldu?
Bilmiyorum, eğlenceli geldi. Gelmek istedim.
Tabii canım, sadece eğlenmeyeceğiz.
Canım sen moda göstermeye gelmedin mi?
Neyse, sizinle konuşmuyorum şu an.
Takım arkadaşların neden konuşmuyorsun?
Bana biraz kötü davrandılar ilk geldiğimde.
Hayır, bir şaka yaptı.
O yüzden onları biraz sevmiyorum. Yani karşı takımı daha çok seviyorum.
Olduğunu.
Yani genel olarak karşı takımı daha çok sevdim. Keşke öyle
Bu olmadı sen.
Yeni geldiler. Takıma alışacaklar, ben eminim. Şimdi daha önemli bir şeyimiz var. Bugün podyuma çıkacaksınız ama konsepti bilmiyorsunuz.
Evet.
O konsept bende.
Cin cin cin.
Sürpriz bir şey olması lazım.
Çok güzel bir konsept. Bugün bir başka güzel kızları kırmızı halıda yürüyecek.
Biliyorsunuz alışayım kırmızı halıda yürümeye.
Sıra geldi kim kiminle düelloya çıkacak ona karar vermeye. O bilgi de bende. Mavi takımdan Yağmur, kırmızı takımdan Ebrar'la düelloya çıkacak.
Hadi bakalım, göreceğiz. Wow, wow.
Senin için çok üzgünüm.
Mavi takımdan Kübra.
Acaba hangi bahtsız? <laughs> Çok üzülüyorum şu an.
Zahra ile podyuma çıkacak.
Hadi bakalım. Şu an çok mutlu oldum. Çok sana kendini göstermek için bir fırsat veriyorum.
Sana iyi şanslar dilerim bebeğim. Sana iyi şanslar dilerim.
Hadi bakalım.
Tamam, görürsün.
Kendini göstersin.
Ve mavi takımdan Elena, kırmızı takımdan Ece ile düelloya çıkacak.
Üzgünüm senin.
Elena ve Ece. Ah Elena.
Mavi takımdan Dişah.
Tabii ben starı.
Bugün kırmızı halı konseptinde
Hiç fark etmez. Hepsini harcarım.
Selver'le podyuma çıkacak.
Ah bacım. Geçmiş olsun bacım. Suyunu şimdiden iç. Düellodan önce.
Ve Melika
Yine benim.
Büşra'yla.
<laughs> Yine benim Büşra.
Bugün belki de tek sürpriz bu değildir. O sürprizlere de hazırlıklı olun. En iyi halinizle bugün sizi podyumda görmek istiyorum.